Spor Radar'da maç önü başlıyor. Spor Radar'da maç önü başlıyor.
Sevgili Kayseri Radar takipçileri, Radyo Radar dinleyicileri, hepinize mutlu bir pazar diliyoruz. Kayseri sabah saatlerinde oldukça sıcak bir havaya uyanmıştı ama şu dakikalarda an itibariyle biraz da olsa yağmur çiseliyor. Birkaç saat öncesinde daha sağanak ama böyle parça parça yağan bir yağmurun esiriydik diyoruz efendim. Bugün şehrin kalbindeyiz ve R H G Enertürk Enerji Stadyumunda Kayserispor bundan sonraki istikbalini belirleyecek önemli bir mücadeleye çıkıyor. Şehrimizin temsilcisi kendi sahasında Çaykur Rizespor'u konuk edecek. Bugün otuz bini aşkın bilet satıldı ve pazar günü tüm Kayseriler adeta bir yürek oldu. Sarı kırmızı formalarıyla birlikte R H G Enertürk Enerji Stadyumuna akın etmiş durumdalar. Neredeyse bu haftanın en kalabalık mücadelesine Kayserispor kendi seyircisi önünde çıkacak diyelim. Şöyle biraz etrafı gösterelim sizlere. Gerçekten yoğun bir kalabalık olduğunu söyleyebiliriz ve her geçen dakikada kapıda bekleyenlerin sayısının arttığını ifade edelim. Mücadelenin başlamasına yaklaşık olarak yirmi beş dakika kadar var ama Kayseriler Kayserispor'a destek vermek adına bugün bu stadyumun etrafını doldurdular ve içeride de hınca hınç bir kalabalık hakim. Ee, her geçen dakika, az önce de ifade ettiğim gibi her geçen dakika biraz daha buradaki kalabalığın arttığını söyleyebiliriz. İlk on birleri Berat'tan dinleyeceğiz. Ee, Berat, seni ben bu tarafa doğru alayım kardeşim. Seni de görelim bugün. Kayserispor bu mücadeleye hangi on birle çıkıyor ve Rizespor e, bizim karşımızda hangi on birle mücadele edecek?
Abi öncelikle şehrimizin takımına başarılar diliyorum. Burada adeta bir bayram havası var. İnsanlar sevdikleriyle birlikte e, bu güzel günde maça gelmişler. Şehrin takımını destekleyecekler. Dilerseniz ilk başta şehrimizin takımından başlayalım ilk on birlerde. Ee, ilk sırada Bilal, Gökhan, Hoseyni, Atama, Karol, Kartal Kayra, Borabia, Karimi, Ramazan, Cardoso ve Nazon ilk on birde Kayserispor'da oynayacak abi inşallah. Ee, dilerseniz rakip takıma geçelim. Rakip takımda da Gribic, Taha, Moski, Ali Kirlov, e, Hojer, Mithat, Berkay, e, Olavoyin, e, Akintola, Jureçka ve Sov oynayacak abi. Şehrimin takımına başarılar diliyorum. İnşallah bu önemli maçta güzel başarılara imza atar. Ee, başarılar diliyorum abi.
Şimdi e, elimizde esame listesi var. Kayserispor'un itibariyle otuz yedi puanla on üçüncü sırada ve aynı puanda Çaykur Rizespor on dört puanda bulunuyor. Bugün kazanmamız halinde puanımızı kırka çıkartacağız ve Hemen bir basamak üzerimizdeki Antalya Spor, Konya Spor ve onuncu Göztepe ile puanımızı eşitlemiş olacağız. Acaba düşüyor muyuz dediğimiz senede kenetlendiğimiz ve tabii ki etkisini her geçen gün biraz daha net hissettiğimiz Sergi Jakirovic hocamızla beraber yukarı basamaklara doğru tırmanıyor olacağız ve bugün eğer kazanabilirsek onuncu Göztepe ile aynı puana gelecek Kayserispor. Geçtiğimiz hafta İstanbul'da Talha Sarıaslan'ın, ki altyapımızdan çıkan Kayseri'nin evladı diyebileceğimiz Talha Sarıaslan'ın muhteşem kafa golüyle bir puanı alarak dönmüştü Kayserispor ve şampiyonluk yarışında Fenerbahçe'ye çok önemli bir çelme takmıştı, bunu söyleyelim. Bugün de Talha yedekler arasında ama dilerseniz diğer yedek oyuncularımıza da bir bakalım. Onurcan Piri, Mehmet Eray Özbek, Uzo Dima, Carlos Mane, Baran Ali Geze, Kayra Cihan, Hasan Ali Kaldırım, Batuhan Özgan, Alperen Öztaş ve Talha Sarıaslan bugün Kayserispor'un skor değiştirmek istediği ya da korumak istediği noktalarda alternatif olarak sahaya sunacağı isimler arasında. Hemen Çaykur Rizespor'un yedeklerine bakacak olursak ise Tarık Çetin, Efe Doğan, Abdülkadir Ömür, Varesanovic, Muhammed Buljubasic, Eray Korkmaz, Ayberk Karapo, Altın Zeküri, Habil Özbakır ve Doğanay Avcı da Çaykur Rizespor'un bugün gol yollarında e, alternatif arayacağı isimler arasında diyebiliriz. Kayserispor fizik olarak, takım olarak ve mantalite, kafa olarak bugün bu mücadeleye oldukça hazır. Zaten şehrin kenetlenmesinden ve otuz bini aşkın seyircinin önünde bugün bu mücadeleyi oynayacak olmamızdan da şunu anlıyoruz ki hedef hiç kuşkusuz ve hilafsız üç puana ulaşabilmek. Sergi Jakirovic ve öğrencilerine bizler de bugün başarılar diliyoruz. Protokolün de yoğun bir katılımı olduğunu söyleyebiliriz. Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek başta olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız, İl Emniyet Müdürümüz ve milletvekillerimiz bugün mücadeleyi yerinde takip edecek. E, araçlardan şu ana kadar gördüğüm kadarıyla e, AK Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, Kayseri Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Bayker Soy'un burada olduğunu söyleyebiliriz ve bugün Kayserispor'a onlara destek vermek amacıyla sahada yine e, Rize'den de gelen misafirlerimiz var. Umarız dostluk içerisinde, kardeşlik içerisinde bir mücadeleyi geride bırakabiliriz. Sportmenliğin ve sporcuya olan saygının ön plana çıktığı ama sonunda kazananın inşallah Kayserispor olacağı bir mücadeleyi bugün hep birlikte izleyebiliriz diyoruz. Efendim saatimi son kez kontrol ediyorum ve mücadelenin başlamasına tam on sekiz dakika var. Kayserispor'a başarılar diliyoruz. Umarız attığı ya da atacağı gollerle bizleri gururlandıracak ve on sekiz artı doksan dakika sonra maç sonu yayınıyla yine burada olduğumuzda Kayserispor'un üç puanını kutladığımız inşallah bir maç sonu yayınını geride bırakabiliriz ümit edelim. Şimdilik bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Kameraman arkadaşım Berat'a ve rejideki Merve'ye teşekkür ediyorum. Maç sonu yayınında yine sizlerle olacağız. Hoş kalın, hoşça kalın.